Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü sevgili dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone olduğunuz takdirde bana destek olmuş oluyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Evet sevgili dostlarım, iyisinizdir inşallah, afiyetlisinizdir inşallah. Beni soruyorsanız eğer elhamdülillah, şükürler olsun Rabbimi bugünümüzü aratmasın Mevlam. Evet sevgili dostlarım, Ramazan-ı Şerif nasıl gidiyor bakayım. İnşallah güzel bir Ramazan geçiriyorsunuzdur. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olunan bir ay bu. İnşallah Rabbim cehenneminden azat ettiği kulların arasında bizleri de eylesin. Evet sevgili dostlarım, ne dileğiniz, ne arzunuz varsa Yüce Rabbimden şu mübarek ayın hürmetine, varsa musibetleriniz, varsa dertleriniz, varsa hastalıklarınız, Rabbim inşallah bu ayın hürmetine hepsine şifalar versin, dertlere derman versin. Yüceler yücesi Rabbim. Evet sevgili dostlarım, bugün size bahsedeceğim mevzu beni çok heyecanlandırdı, yani böyle çok ilginç geldi bana. Ben de size bu mevzudan bahsetmek istiyorum. Bu anlatacağım olay yıllar evvel yaşanmış. Bu konunun başlığı Ay'a ilk basan adam. Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz ki 1969 yılında sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, Ay'a ilk insan ayak basmıştı. Adı da neydi? Adı da Armstrong. Evet, Armstrong'du. Evet, Ay'a ilk adım atan insan. Evet sevgili dostlar, şimdi diyeceksiniz ki bunun neresi ilginç, yani ayak ilk insan çıktı, yani bunun neresi ilginç? Ama buradaki olan olay öyle bir olay ki bizi ilgilendiriyor, yani bir Müslüman olarak. Ben de sizinle paylaşayım istedim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah. Evet, Apollo 11 personeli ile Aldrin ve Collins ile birlikte 3 astronottan inançları güçlü bir Hristiyan idi. Ancak yolculuk boyunca bir takım şeyler sansür ediliyordu. Bütün konuşmalar banda geçiriliyordu. Astronot Aldrin açık kitap gibi bir şeyler burada tam durgunluklar denizinin üzerinde. Armstrong iki halka gibi, daha doğrusu bir kitap gibi. Evet, bu iki tane astronotun arasında geçen konuşma sevgili dostlar. Collins yine diyor ki sektantın odağını değiştirdiğimden bir kitap biçiminde olduğu daha iyi belli oluyor. Şimdi bunlar uzayda gördüklerini birbiriyle paylaşıyorlar. Diyorlar ki açık kitap gibi bir şeyler görüyoruz. Diyorlar ki iki halka gibi bir şeyler görüyoruz. Evet, sonra yer kontrol.
Ne diyorsunuz siz, ayda kitap mı var? Yani şimdi yer kontrolden de onlara soruyorlar. Ne gördünüz yani, ne var orada? Diyorlar ki ertesi gün Armstrong aya ayak bastığı kartal indi diyordu. İlk insan ayda geziyordu. Birden yine siren sesi gibi bir parazit geldi. Birden astronot ayda bir ses duyuyor, siren sesi gibi. Ama bu kez keskin sesin içinde şu sözler banda geçti. Bakın astronot ayda ne duymuş sevgili dostlarım. Rabbi el araz dini endehu izekün alim. Yer kontrol, hey kim konuşuyor burada? O sırada Armstrong ayda yürüyordu. O da müzik gibi bir ses bir daha başladı. Yine ayda gezerken astronot yine müzik gibi bir ses diyor. Yine başladı diyor. Müzik gibi ses nasılmış bakın sevgili dostlarım. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber. Görüyor musun sevgili dostlar? Ayda nasıl bir ses duyuyor astronot? O ses nasılmış? Eşhedü en la ilahe illallah. Yer kontrol soruyor yer kontrol onlara. Yine uçan daireler neydi? O şarkının sözleri Collins Eşen Mahalin Res Şam Balla filan dedi. Yani tam anlayamadım ne dediğini. Hintçe mi bilemedim. Yani öyle değişik bir ses duydum diyor. Armstrong tamamını dinledim. Kalbe huzur veriyor. Galiba Afrika radyolarından biri diyor. Bakın diğer astronot da diyor ki o ses diyor kalbime huzur verdi diyor. Galiba Afrika radyolarından geldi. Sinyallerinden geldi bu ses diyor. Aldrin frekans değiştirdim yine aynı ses. Bu ses aydan geliyor. Radyo mesajı değil. İnanılmaz bir şey. Yer kontrol çıldırdınız mı siz? Havasız yerde ses dağılır mı? Collins diğer astronot diyor ki ne yani? Yine uçan daireler mi? Armstrong kitap biçiminde uçan daire mi olur? Yine yer kontrol onlara müdahale ediyor. Bilinmeyen bir hastalık, uzayda vurgun mu yediniz? Nedir? Bu sesler, kitap, melodi hep hayal mi oldu? Yani hayal mi görüyorsunuz? Anlayamadık diyor yer kontrol bunlara. Evet sevgili dostlarım, Armstrong yine devam ediyor. Bu astronotların arasındaki konuşma bu anladığınız gibi. Hayali kamera çeker mi? Hayalet gibi bir ses teybe bandına kayıt olur mu? Soruyor yani, hayalet olsaydı teybe banda kaydolur muydu bu sesler? Kaydoluyor gördüğünüz gibi. Yer kontrol soruyor yine. Peki havasız ortamda ses yayılır mı? Yani bu ses havasız ortamda, uzayda biliyorsunuz ki hava yok. Havasız ortamda bu ses nasıl yayıldı böyle? Yer kontrol soruyor onlara. Sonra Armstrong ve Apollo astronotları salimen dünyaya döndüler. Evet sevgili dostlarım, uzayda, ayda Onların arasında böyle bir olay geçti. Ne oldu bakın? Uzaydan ses duydular. O ses eşhedü en la ilahe illallah diyordu. Onlar buna bir türlü anlam veremediler. Çünkü uzaydan öyle, dünyadan uzaya öyle bir sesi gitmesi mümkünatsızmış. Neden? Çünkü havasız ortamda ses yayılmıyormuş. Ben o kadar çok bilgili değilim, bilemiyorum. Onların bilimsel yönden açıklamaları böyle yani. Evet sevgili dostlarım. Sonra Armstrong ve Apollo astronotları salimen, yani sağ salim dünyaya döndüler. Bantlar yerinden dinletildi. Yani bantları yeniden dinlediler. Sesleri kaydetmişlerdi ya, bantları yeniden dinlediler. Bu sırada NASA'da görevli olan okunan bir mesajın sözlerinde Arapça kutsal bir cümle olduğunu ilişkin bilirkişi raporu verildi. Daha sonra aynı cümleyi Apollo 16 astronotu Verdon'da işitti. Aslında hiç kimse tatmin olmamıştı. Belki de UFO, belki de birileri ama ayda bir mesaj vardı. Armstrong hiç mi hiç tatmin olmuyordu. Çünkü o sesin nereden geldiğini öğrenmek istiyordu. Bu sırada astronotlar dünyayı geziyorlardı. Gittikleri her yerde büyük ilgiyle karşılaşıyorlardı. Astronotlardan Armstrong yolu Kahire'ye düşmüş. Bunlar ülke ülke geziyorlar. Her ülkede konferans veriyorlar. Uzayda gördüklerini anlatıyorlar. En sonunda bu astronotlardan bir tanesi olan Armstrong'un yolu Kahire'ye düşüyor. Biliyorsunuz Kahire İslam ülkesi, Müslüman ülkesi. Armstrong kendisine yer gösterilen yerde rağbet gördüğünden çok memnun oldu. Bu sırada olan oldu. Armstrong konferans verirken birden irkildi. Hey, bu ne? Bu müzik sesi ne? Diye orada etrafında bulunan insanlara sordu. Ne yapıyordu astronot orada? Konferans veriyordu insanlara verirken bir ses duydu ve irkildi ve dedi ki etrafındakilere, hey dedi, bu ses ne? Mısırlılar gülmemek için kendilerini zor tuttular. Sonra da o müzik değil, ezan, kilise çanları neyse cami ezanı o dediler. Dediler ki etrafındakiler, o dediler müzik sesi değil, o ezan sesi. Sizin için kilise çanlarının sesi neyse bu ezan sesi de Müslümanlar için aynıdır dediler. Armstrong dedi ki ben bunu daha önceden işittim. Ben bu sesi daha önceden duydum. Elbette işiteceksin. Dünyada 1 milyara yakın Müslüman var dediler. Sen tabii ki bu sesi duyacaksın. Dünyada 1 milyara yakın Müslüman var. Hangi ülkeye gitseniz mutlaka ezan okunur diyor bunun etrafındaki insanlar. O da diyor ki ben dünyayı kastetmiyorum. Bu sesi ayda duydum. Ben bu sesi ayda duydum. Armstrong'un yüzü birden kireç gibiydi. Aman Allah'ım dedi. Seni şurada yanı başında değil de ta ayda buldum. Evet sevgili dostlar. Gerçekten çok duygulandım ben bu hadiseden.
Düşünebiliyor musunuz? Ezanlarımız ta Ay'a kadar gidiyor. Yani çünkü camilerin minarelerini biliyorsunuz en sonunda hilal resmi, hilal vardır yani. Ve Ay'a kadar ezanların gittiği ne bu şekilde ne olmuş oluyor? Bakın kanıtlanmış oluyor. Ve diyor ki Armstrong, bakın bembeyaz olmuş bir anda yüzü. Aman Allah'ım diyor, seni şurada yanı başında değil de ta ayda buldum. Uzun bir süre sonra Armstrong'dan ses seda çıkmadı. Uzun müddet ortalıkta bu astronot görünmemiş sevgili dostlar. Ortalıktan kaybolmuş gitmiş. Sonunda da bir açıklamada bulunmuş. Bakın bulundu. Demiş ki Ay'a besmelesiz ayak basmışım. Şimdi çekiyorum artık ben de Müslümanlardanım demiş. Bakın Ay'a diyor besmelesiz ayak basmışım ama şimdi artık besmele çekiyorum. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Artık ben de Müslümanlardanım diye açıklama yapıyor sevgili dostlar. Evet, kim olsa böyle bir olayın karşısında ne olur bakın Müslüman olur elbette. Çünkü dünyada duymadığı sesi uzayda ayda duymuş. Ve ayda duyduğu sesi de dünyada görünce, karşılaşınca ne olduğunu anlayınca, araştırınca ne yapıyor bakın? Doğal olarak Müslüman oluyor. Ama bunu maalesef Amerikalılar gizliyorlar inanın. Çünkü bu olayın açığa çıkmasını istemiyorlar. Ve daha bunun gibi birçok astronot uzaydan indikten sonra NASA'da beyinlerinin yıkandığı söyleniyor. Ayda gördükleri gerçekleri, Allah-u Teala'nın orada yarattığı harika eserlerini gören zaten her kim olursa olsun imana gelir sevgili dostlar. Çünkü şu kainatı o kadar güzel yaratmış ki Rabbim. Şu kainatı o kadar güzel dizayn etmiş ki Rabbim. İnanın şu kainata hikmet gözüyle bakan, yani alıcı bir gözle bakan elbette ki Cenab-ı Hakk'ın o kadar güzel sanat eserlerini görür yani. Gördüğü zaman da elbette imana gelir. Bir de uzayı düşünün yani. Uzayı o kadar harika bir teknoloji var ki uzayda. Cenab-ı Hakk'ın öyle harika bir eserleri var ki uzayda. Yıldızlar, güneş, gezegenler, uzay boşluğu. Yani insan onları görüp de nasıl imana gelmez değil mi sevgili dostlar? İşte uzaya çıkan birçok astronot dünyaya geldiği zaman iman ediyor, Allah'a inanıyorlarmış. Ama öyle olmasın diye bunları NASA'da indikleri zaman maalesef uzay istasyonunda, yani tekrar yere indikleri zaman onların beyinlerine bunları anlatmasınlar diye yıkandıklarını hatta ben birkaç makalede okumuştum, gazetelerde okumuştum yani. Evet, bu astronotların hikayeleri böyle. Bu benim çok dikkatimi çekmişti. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu olay ne zaman yaşanmış bakın sevgili dostlarım. 20 Temmuz 1969'da Ay'a ilk insan indi diye böyle bir son şekilde bitirmişler. 20 Temmuz 1969'da yaşanmış bu olay. Ay'a ilk basan insan, ayak basan insan orada ne yapıyor bakın, Rabbimin varlığını bulmuş oluyor ve dünyaya geldiğinde de iman ediyor ve Müslümanlardanım artık ben diyor. İnşallah Rabbim bizlere Hakiki Müslümanlardan eylesin. Müslüman olmanın değerini bize nasip etsin. Müslüman olduğumuz için Allah'a binlerce kere şükürler olsun. Biz Müslüman olarak yaratıldık. Müslümanız elhamdülillah. Değerini bilmeyi nasip edip hakkıyla da yaşamayı Rabbim bizlere nasip etsin sevgili dostlarım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan-ı Şerif'i bir ganimet bilip inşallah Allah'ın rızasını kazanarak geçirmeyi nasip etsin Rabbim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.